Selam arkadaşlar. Bugün sizlere Phemex borsası hakkında e, birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle kayıt kısmına geçelim arkadaşlar. Bilmeyenler vardır veya yeni gelenler vardır diye anlatıyorum. E-mailinizi giriyorsunuz arkadaşlar. Sonra sizden bir şifre istiyor arkadaşlar. Şifrenin ilk harfi e, büyük olmak üzere ve minimum sekiz haneden oluşmak zorunda arkadaşlar. Yoksa kabul etmiyor. E, tavsiye kodu ise arkadaşlar açıklama kısmında veya yorum kısmında belirteceğiz biz. Hem link hem tavsiye kodumuzu arkadaşlar. Siz oradan tavsiye kodumuzu girersiniz. Gördüğünüz gibi F dört P K N. Sonra next diyoruz. Gmail'imize bir onaylama kodu gönderiyor arkadaşlar. Hemen Gmail'imize giriyoruz. Gördüğünüz gibi geldi. Onaylama kodunu da girdikten sonra hesabımız aktif hale geliyor. Ee, şöyle bir şey var arkadaşlar. yedi günlük premium veriyor bize ilk kayıtta. Ve bu ücretsiz. Sonradan siz ücretli olarak satın alabilirsiniz. Claim now diyoruz. Ok diyoruz. Gördüğünüz gibi hesabımız oluştu arkadaşlar. İsterseniz e, hesabınızın adını değiştirebilirsiniz. Şu kısımdan nickname. Orada mesela Barış Asker diyelim. Gördüğünüz gibi kullanıcı adımızı da değiştirdik. Videoyu bölmek zorunda kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın lütfen. Şöyle bonusları nasıl kullanılabileceğini göstereyim hemen sizlere. Gördüğünüz gibi e, bonusumda şu e, kontrakt hesabımda şu anda yüz yirmi bir satoshi bulunmakta. Tabi siz e, size gelen miktar daha fazladır arkadaşlar. Hemen kontrakt kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Charts yani grafikler kısmında e, buy yani long, sell yani short. Buy yani al, sell yani sat. Şu şekilde, yani bilmeyenler için anlattım bunu arkadaşlar. Biz long girelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi miktarı şöyle belirliyorsunuz siz. Take profit veya stop loss kurmak isterseniz şöyle yüzde iki yüzlük bir kar sağlandığında işlemi kapatsın. yüzde ellilik bir zarar sağlandığında işlemi yine kapatsın diyoruz arkadaşlar. Tabi siz burada rakamları özel olarak ayarlayabilirsiniz. Size kalmış bir durum. Onaylıyoruz. Sonra ileri. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işlemimiz pozisyonlar kısmına geldi. Aktif durumda şu an. Order kısmında da stop loss'umuz ve e, continuation kısmında stop loss ve take profit'imiz bulunmakta. E, aman ha onları kapatmayın. Yani kapatırsanız bir bakmışsınız zarar etmişsiniz veya Yani sıkıntılı durumlar arkadaşlar. Kapatmayın, kalsınlar öyle. Tabi size kalmış bir durum yine. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Açtığınız işlem eğer pozisyonlar kısmına gelmediyse orders kısmına düşmüştür. Aktif kısmında görünüyordur burada. Bu kısımda görünmesi lazım. Sizin burada kapatmanız lazım arkadaşlar işlemi. Yani orders kısmına geçmiş işlemi. Eğer kapatmaz iseniz pozisyonlar kısmında da işlem bulunmaz ise aktif olmuyor işleminiz. Yani siz mesela diyelim long girdiniz. Orders kısmına geldi. Orders kısmına geldi, yani pozisyonlar kısmında aktif olarak gözükmüyor. Siz kar ettiğinizi sanıyorsunuz ama ne kar ne zarar ediyorsunuz arkadaşlar. Orders kısmında öyle kalıyor. Kapatın bence. Kapatın, sonra tekrar işleminizi açın. Ta ki pozisyonlar kısmına düşene kadar. Önceden bu sorun vardı tabi. Şu an sıkıntısız bir şekilde ben hallettim durumu. Ya, yani olursa diye anlatıyorum bunu. P N L kısmında gördüğünüz gibi geçmişleriniz bulunmakta arkadaşlar. Şöyle şu şekilde. Bakabilirsiniz kar zarar, kar zarar durumlarına. Alınan fee'ye falan bakabilirsiniz buradan. Referans linkinizi ise şu şey, şöyle paylaşıyorsunuz. Uygulamanın indirme linkini paylaşın ve referans kodunuzu da referanslarınıza gönderin. Onlar girdiklerinde sizin referansınız olur ve kazancınız aktifleşir. Referans bonusu da şu şekilde arkadaşlar. E, referansınızdan alınan işlem ücretinin yüzde onu size geri, dön geri dönüş olarak geliyor arkadaşlar. Fee'lere bakalım hemen arkadaşlar. Çekim fee'lerine. Gördüğünüz gibi Tron'da bir T R X fee var arkadaşlar. Minimum çekimde iki T R X zaten. Bitcoin'de ise elli bin Satoshi gördüğünüz gibi. Yani diğerlerine siz kendiniz isterseniz bakabilirsiniz arkadaşlar. Tether'de de üç U S D T, aynı, aynen üç Tether. Yani şu şekilde. Bir de sadece bu borsada E R C yirmi tabanı varmış arkadaşlar. Diğerleri yok. Çekim yaptığınız zaman şöyle yapmalısınız arkadaşlar. İlk olarak adresi kaydetmeniz lazım. Şurada yeni adres ekliyoruz. Bitcoin'i seçin veya herhangi bir coin, siz hangisini istiyorsanız. Adresi şöyle kopyalayın. Sonra adresin ismini yazın ve confirm deyin. Ardından size buradan adres seçmenizi isteyecek. Yine tekrar buraya bastığınızda kayıtlı adresiniz varsa burada gözükecektir. Ve siz seçip göndereceksiniz arkadaşlar. Şu şekildeydi bu borsada anlatmak istediklerim. Yani ek olarak bilmenizi gerektiren gerekli bilgi görmüyorum. Bonuslarınızı şu şekilde çekiyorsunuz arkadaşlar. Onu da anlatayım hemen size. Kazandığınız bonuslar, e, kazandığınız bonustan kar sağlayınca mesela hesabınıza aktarmak istiyorsunuz diyelim. Şuraya basıp withdraw to wallet diyorsunuz. Hepsini seçip e, cüzdanınıza gönderiyorsunuz. Ama arkadaşlar unutmayın, şöyle bir şey var. Borsanın kuralı. Eğer siz karı çekerseniz bonusunuz da siliniyor kontrakt kısmında. Yani karı çektiğiniz zaman bonusunuz da siliniyor ve e, bonusunuz kalmıyor. Ama karınız spot hesabınıza geçiyor. Yani ana bakiyeye geçiyor arkadaşlar. Çekilebilir bakiyeye geçiyor. Tavsiyem şu şekildedir. Bonuslarınız bitmeyene kadar hesabınıza aktarmayın arkadaşlar. Yoksa bonuslarınız yanar diyorum. Şu şekilde confirm diyorsunuz. Onaylıyorsunuz. Gördüğünüz gibi hesabıma geliyor öyle. Yani işlem ücreti aldı. Şu an zaten aktif bir pozisyon var diye bir kısmına geçirmiş arkadaşlar. Şunu da anlatayım ek olarak. Gördüğünüz gibi bakın burada yirmi beş x yazıyor. Onu sonradan Phemex'te şöyle bir özellik var. Onu sonradan arttırabiliyorsunuz. Ama gözlemlemelerim sonucu ben artırmama rağmen karım yine artmıyor arkadaşlar. Ben bunu gözlemledim şahsen. Yani şu şekilde artırıyorsunuz, maksimum yüz x zaten. Ben mesela yirmi beş x'te kar sağlarken artırdığımda elli x'lik bir kar sağlamıyorum. Açıkçası ben bunu göz-, e, gözlemledim arkadaşlar. Yani tavsiye etmiyorum zaten. Açtığınız katsayısıyla devam edin diyorum. Şimdi ise sizlere nasıl, e, bon, trading bonusunu kazanabileceğinizi anlatayım arkadaşlar. Trading bonusunu Phemex'in Twitter hesaplarında, Türkiye olsun, Türkiye kanalında olsun, Türkiye Twitter adresinde olsun, global adreste olsun. O hesaplarda etkinlikler düzenleniyor. Hatta Tesla arabaları bir ara çekiliş olarak sunulmuştu. PlayStation dört, PlayStation beş falan. Yani bir sürü hediyeler var. Bonuslar dağıtılıyor arkadaşlar. Onlardan faydalanabilirsiniz. Bir de Phemex'in Türkiye grubu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Phemex etkinlik olarak her haftada bir bu etkinlik düzenleniyor bu arada. Her haftada bir yirmi kişi arasından iki kişiye çekilişle beşer U S D verilecek. Ek olarak ise beş kişiye de onar U S D trading bonusu veriliyor. Yani elli dolarlık her hafta her hafta bonus dağıtılıyor arkadaşlar kullanıcılara, en aktif kullanıcılara. Yani siz burada aktivitenizi artırırsanız trading bonusu kazanırsınız arkadaşlar. Anlatacaklarım şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.